Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de mesela Müsned'de ve Tirmizi'nin ilim bahsinin 2660. hadisinde de der ki bana Kur'an-ı Kerim ve onun bir misli verildi. Ne diyor Allah Resulü? Bana Kur'an ve onun bir misli verildi. Bak bana verildi diyor. Nedir onun bir misli? İşte sünnettir. Bana verildi diyor, verildi. Kur'an'ın bir misli ne olabilir ya? Yani Kur'an gibi bir kitap daha verilmedi değil mi? Bana Kur'an ve onun bir misli verildi diyerek sünnetini ifade ediyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bana Kur'an ve onun bir misli verildi. Karnı tok vaziyette koltuğuna oturarak sadece şu Kur'an'a sarılınız. İçinde helal olarak gördüğünüz şeyleri helal sayın. Haram olarak gördüğünüzde haram kabul edin diyecek bazı kimselerin gelmesi yakınlaşmıştır. Bakın kardeşler, Allah Resulü bugünü tarif ediyor. Diyor ki karnı tok olan bir kimsenin koltuğuna oturup da biz ancak Kur'an'ı biliriz. Kur'an'da neyi helal gördüysek onu helal kabul ederiz. Neyi de haram gördüyse onu haram kabul ederiz. Başka şeyi kabul etmeyiz diyenlerin gelme zamanı yaklaşmıştır. Şüphesiz Allah'ın Resulü'nün haram kıldığı şey Allah'ın haram kılması demek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim kendi kafasından haram kılmıyor. Kendi kafasından helal kılmıyor. Allah kendisine bir sınır çizmiş, kendisine bir yetki vermiş. O çizdiği sınırların içinde kalarak haram kılıyor veya helal kılıyor. O sınırların içinde Müslümanlara bir şey söylüyor veya söylemiyor. Şimdi kardeşler, bu Kur'aniyyun denen kimseler, yani Kur'an bize yeter denen kimseler esasında doğruyu mu söylüyorlar bakalım. Şimdi Allahu Teala Celle Celaluhu namazı emrediyor değil mi Kur'an'da? Birçok ekimus salat diyor, hani namazı kılın diyor. Peki namaz nasıl kılınacak? Yazıyor mu Allahu Teala? Ruku edin, secde edin diyor Cenab-ı Allah Celle. Ama ruku nasıl edilir yazıyor mu orada? Rukuya eğilmek demek, eğilmek. Nasıl eğileceğim ben? Şöyle mi eğileceğim? Bugünkü namaz kıldığım gibi şöyle mi eğileceğim? Böyle mi eğileceğim? Var mı orada? Yok. Secde edin diyor Cenab-ı Allah. Nasıl secde edeceğim? Upuzun yere mi şey edeceğim? Uzanacağım. Yanağımı sağ yanağımı mı koyacağım yere, sol yanağımı mı koyacağım, alnımı mı koyacağım? Nasıl secde edeceğim? O kitapta var mı? Bunun bir o Allah'ın kitabındaki hükmün bir uygulayıcısı olması gerekir değil mi? Bir göstereni olması gerekir. İşte o yetkiyi de peygamberine vermiş. Demiş ki ey Resulüm ben namazı emrettim. Nasıl kılınacağını da sen göstereceksin. Peygamber kendi kafasından göstermemiş. Cebrail'i göndermiş Allah. Nasıl abdest alacağını Cebrail'e bizzat göstermiş Allah. Ve nasıl namaz kılınacağını da Cebrail vasıtasıyla peygamberine göstermiş ve peygamberi de ümmetine göstermiş değil mi? Kendi kafasından değil. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyordu? Beni nasıl namaz kılıyor görüyorsanız o şekilde namaz kılın. Bir başka mesele. Hani bu sünnet düşmanları Kur'an bize yeter diyorlardı ya. Peki sabah namazının 2 rekat, öğlen namazının 4 rekat, ikindi namazının 4 rekat, akşam namazının 3 rekat, yatsı namazının 4 rekat olduğu Kur'an'ın neresinde yazıyor? Sabah namazını nerede bulacaklar? Nerede görecekler o zaman? Nerede yazıyor? Peki haydi namazı kıldılar diyelim. Tekbir nasıl alınır? Kıyama nasıl durulur? Hani Kur'an'dan kolayınıza gelen okuyun diyor değil mi? Allahu Teala Fatiha okuyun demiyor. Kur'an'dan kolayınıza gelen. O Kur'an'dan kolayına gelen nedir? Ne kadardır? Var mı?
Kur'an'dan kolayınıza gelen okuyun diyor da o kolay ne kadardır? Bir ayet midir? Üç ayet midir? Beş ayet midir? Ne kadardır? Onu da bir gösteren olması gerekir değil mi? Peki Allah zekat verin diyor. Zekat, sadece zekat verin diyor. Ama hangi maldan ne kadar zekat verilir? Var mı bu Kur'an'da? Yani paranın zekatı ne kadar olacak? Altının, gümüşün, ticaret malının zekatı ne kadar olacak? Tarladan kaldırdığımız ürünlerin zekatı ne kadar olacak? Hayvanların zekatı ne kadar olacak? Var mı Kur'an'da böyle bir şey? Dolayısıyla afallarlar kalırlar ve diyecekler ki bakın Kur'an'ı, bunların esas amacı dedim Kur'an'a düşmanlık yapmaktır. Kur'an'ı ortadan kaldırmaktır. O zaman bunun işi içinden çıkmayınca efendim zekat temizlik demektir. Öyleyse temizlenin diyor Allah diyecekler. Ne yapacaklar? Zekatı kaldıracaklar. Salattan maksat duadır. Nitekim bunu diyenler var ha şu anda. Salat duadır. Bugünkü gibi böyle bir namaz yoktur diyenler var. Şu İhsan Eliaçık mıdır nedir? Diyor ki ateistler de, Hristiyanlar da, kafirler de, müşrikler de cennete gidecek diyor. Yani Allah'ı yalanlıyor. Peki kardeşler hac yapın diyor Allahu Teala Celle Celaluhu. İhramdan bahsediyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu değil mi? İhramlıyken diyor kara avı size yasak kılındı diyor değil mi? Peki ihrama nereden girilir? Tamam ihrama gideceğim ya, memleketimden mi gideceğim, gireceğim? İşte Mekke'nin sınırına varınca mı gireceğim? Nerede gireceğim ben bu ihrama? Tavafı nasıl yapacağım? Yani Kabe'yi şöyle mi döneceğim, şöyle mi döneceğim? Başlama yeri neresi olacak? Bitirme yeri neresi olacak tavafın? Var mı orada? Peki olmazsa nasıl tavaf edecek bu insanlar? Peki Allahu Teala Celle Celaluhu diyor ki hırsızlık yapanların kadın ve erkeğin, hırsızlık yapan kadın ve erkeğin ceza olarak ellerini kesin diyor değil mi Kur'an'da? Var mı bu? Kur'an'ın ayeti. Peki el neresi el? Şuradan mı kesilecek, şuradan mı kesilecek, şuradan mı kesilecek değil mi? Elini kesin dedi. Nasıl bilecekler? Nereden kesecekler? Bunun bir uygulayıcısı olması lazım. Yani o elin nereden kesileceğini gösteren birisi olması lazım. İşte o da peygamberdir. Hırsızlık yapanın elini bileğinden kesmiş ve demiş ki Kur'an'ın emri işte budur. Kur'an buradan kesin diyor demiş. Peki Allahu Teala nikahtan bahsediyor değil mi? Kadınlarınızı nikahladığınız zaman diyor. Nikah hangi sözlerle olur? Nikah diyor, nikah edin diyor da nikah hangi sözlerle olur? Kaç tane şahit lazım? Biz bugün iki tane erkek şahidi mesela nereden çıkarıyoruz? İşte Bakara suresinin 182. ayette ama bu deyn ayetidir. Yani borç verme, birbirinize diyor borç verdiğiniz zaman sağlam bir yazıyla yazın ve erkeklerinizden de iki kimseyi şahit bulun. Eğer iki erkek bulamazsanız bir erkekle iki kadını şahit tutun diyor orada. Peki nikahta kaç tane şahit olacak? Orada da iki erkek mi şahit olur? İki erkekle bir erkekle iki kadın mı şahit olacak? Ya da dört tane kadın şahit olursa iki erkek yerine geçer mi geçmez mi? Var mı böyle bir açıklık? Bunun nasıl yapılacağını peygamber göstermiş değil mi? Her Kur'an'daki her emir böyledir kardeşler. Şimdi diyecekler ki efendim zekatın nereye verilecek? Hani zekatın hangi maldan verileceğini bilemezler de ama zekatın nerelere verileceğini söyleyebilirler. Tevbe suresinin 60. ayetinde Cenab-ı Allah 8 sınıf insan sayıyor. Peki nedir o 8 sınıfın içindekiler? Fî sebilillah, Allah yolunda olanlar. Peki o zaman biz sorarız. Allah yolunda kimdir? Kim Allah yolunda?
Değil mi? Bugün particiler bile diyor ki küfür sistemlerinde parti kurmuş, küfür sistemlerinde küfür kanunlarıyla iktidara gelip küfür kanunlarıyla Müslümanları yönetmeye talip olanlar diyorlar ki efendim biz de fî sebilillahız. Biz de burada cihad ediyoruz. Öyleyse zekat bize de verilir diyorlar. Parti için zekat topluyorlar. O fî sebilillahı kim belirleyecek? Yine Allahu Teala fakirlere ve miskinlere zekat verin diyor değil mi orada? Fakir bak. Peki fakirliğin sınırı nedir? Nereden fakirlik başlar, nereye kadar fakirlik devam eder? Nerede fakirlik biter? Miskinle fakirin arasındaki fark nedir? Niye Allah hem fakiri saydı hem miskini saydı? Nereden bileceğiz? Kim açıklayacak bunu? Müellefe-i kulüp. Kim müellefe-i kulüp? Değil mi? Müellefe-i kulüpten maksat nedir? Kimler müellefe-i kulüp olabilir? Bunları her birini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hem uygulamış hem açıklamış ve bize örnek olmuş. Değilse bu ayeti uygulayamazsınız kardeşler. Bugün akşam namazında okumuştum. Cuma ayeti değil mi? Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lissalati min yevmil cum'ati fes'av ila zikrillah. Ey iman edenler! Cuma günü namaza çağrıldığınızda Allah'a zikre koşun, alışverişi bırakın. Ve zerul bey, alışverişi bırakın. Zalikum hayrul lekum in kuntum ta'lemun. Eğer biliyorsanız sizin için daha hayırlıdır. Allahu Teala Cuma'yı orada belirtmiş değil mi? Ama Cuma kaç rekattır? Oradaki zikirden maksattır. Hutbe diye bir şey görüyor musunuz siz orada? Oradaki zikir nedir? İşte o zikrin ne olduğunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem göstermiş hutbeyle. Dolayısıyla kardeşler bak, sünneti kabul etmeyen zındıklar. Efendim bunlar zındık olur mu? El cevap vallahi de zındıktırlar, billahi de zındıktırlar. Sünneti kabul etmeyen kim olursa olsun. Yani sünneti topyekun kabul etmeyen. Çünkü o sünnetin içinde mütevatiri vardır değil mi? Meşhuru vardır, ahati vardır. Sünneti topyekun ama bir insan dese ki mesela bir sünnet veyahut da bir hadis, hadis alimi, bunu da hadis alimi diyebilir ancak. Hadisin geliş yollarına bakarak geliş yollarında bir sakatlık var da bu uydurmadır ya da zayıftır derse bu ayrı. Ama böyle demiyor, sünnet diye bir şey yoktur diyor. İşte bu adam zındıktır kim olursa olsun. Beş vakit namazını kılsa da zındıktır. Her sene hacca gitse de zındıktır. Kabe'nin yanında geberse de zındıktır. Şimdi diyorlar ki bunlar peygamberin bu dinde bir şey yetkisi yoktur. Peygamberin sözlerini ekart edin, saf dışı bırakın, kulaklarınızı bize çevirin, bizim ne dediğimize bakın diyorlar. Biz Kur'an'ı daha iyi biliriz diyorlar değil mi? Yani peygamberin sünnetini inkar edenler kendilerini peygamberden öne alıyorlar. Yani peygamberin önüne geçiyorlar ve diyorlar ki Kur'an'ı bizden öğrenin diyorlar. Şu anda pek çıkmıyor, pek çıkartmıyorlar artık. Bir zındık vardı. Televizyonlara ikide bir çıkarıyorlardı ve diyordu ki Kur'an'ın açıklanmaya ihtiyacı yoktur. Allahu Teala Celle Celaluhu buyuruyor ki biz bu Kur'an'ı açıkça indirdik, anlayasınız diye indirdik. Öyleyse bu Kur'an'ı herkes anlayabilir. Mealini okuyan herkes anlayabilir diyordu. Değil mi? Bir zındık. Sonra 20 küsür ciltlik tefsir yazdı. Eğer bu Kur'an'ı herkes anlayabilirse sen niye Kur'an açıklamaya kalktın? Yani Kur'an'ı herkes anlayabiliyorsa, mealinden anlıyorsa sen o 22 ciltlik ya da 24 ciltlik tefsiri niye yazdın?
İnsanlar anlasın diye yazdın değil mi? Hani insanlar anlayabiliyordu. Sen anlatmaya kalkmışsın. Ve o tefsiri yazdıktan sonra ne dedi biliyor musunuz kardeşler? Kur'an mealle anlaşılmaz, tefsir okunması <laughs> lazım dedi. Yalan söylemiyorum ha. Bunu videolarından seyredebilirsiniz. Kendisi önceden tefsir yazmadan diyordu ki Kur'an'ı herkes anlayabilir. Kur'an'ın açıklamaya ihtiyacı yoktur. Mealini açıp okuyan anlayabilir diyordu. Ondan sonra o kadar tefsiri yazınca dedi ki Kur'an mealle falan anlaşılmaz, tefsir okumanız lazım dedi. Yani azıcık aklı olan bir insan, azıcık aklı olan Müslüman bunların önceki söyledikleriyle bir sonraki söylediklerini veyahut da önceki yaptıklarıyla bir sonraki yaptıklarına baksa bunların zındık olduğunu ortaya çıkarır. Peki zındık nedir? Niye zındık? Esasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında üç şey vardı değil mi? Kafir, münafık, mümin. Peki bu zındık ne? Kardeşler bakınız. Mümin Allah'a her şeyiyle iman eden kimse demektir. Allah'tan gelen, peygamberden gelen her şeyi kalbiyle tasdik eden, diliyle ikrar eden demektir. Ve Allah'ın emir ve yasaklarına uygulayarak, yani emrettiklerini yaparak, yasakladıklarından kaçınarak teslim olan kimse demektir. Mümin. Kafir inkar eden demektir. Yani kabul etmeyen. Bu Allah'ı topyekünde kabul etmeyebilir. Ben Allah diye bir şey tanımıyorum diyebilir. Bugünkü ateistler gibi. Allah'ı kabul ediyorum ama bizim Allah'a ulaşmamız mümkün değildir. Öyleyse aracılar koymamız gerekir deyip putlara tapanlar da, ilahlara tapanlar da olabilir. Ya da bugünkü bazılarının Allah'la kendi aralarına aracılar koymaları gibi. Böyle de olabilir. Veya münafık, aslında münafık da kafir değil mi? Münafık sadece Müslümanlar içindir. Müslümanların katında münafıktır. Allah katında kafirdir o. Çünkü Allah onun kalbini biliyor. Çünkü müminler kalbini bilmediği için kalbinde küfrü gizliyor o. Yaptıkları, ettikleri Müslümanlığa uygun olduğu için Müslümanlar onu Müslüman diye biliyor. Peki zındık nedir? Zındık kardeşler şu demektir. Söylediği sözleri ya da yaptığı fiilleri Kur'an'a ve sünnete vurduğu zaman küfür olan ama buna rağmen Müslüman olduğunu iddia eden kimsedir. Bu iddiasında samimi de olabilir ha. Bak münafık samimi değildir ben Müslümanım derken. Çünkü o kendisinin kafir olduğunu biliyor. Kalbinde küfür gizlediğini biliyor. Çünkü onlar Kur'an diyor. Kendi adamlarının yanına vardığı zaman biz sizdeniz derler. Biz onlarla alay ediyoruz derler. Ama zındıklar böyle değil. Zındık kalbinde küfrü beslediği halde ya da söylediği söz veyahut da yaptığı fiiller Kur'an'a, sünnete, İslam akaidine vurduğu zaman küfür olduğu halde Müslüman olduğunu iddia eden kimsedir. Ve bu iddiasında kendine göre samimi de olabilir. Yani bunu söylerken gerçekten doğruya inandığını zannederek söyleyebilir. Ama onun doğru olduğunu zannederek söylemesi onun Müslüman olmasını ifade etmez. Niye? Çünkü söylediği sözler küfürdür. Yaptığı fiiller küfürdür. İşte zındık buna denilir kardeşler. Dolayısıyla bugünkü şu ilahiyatçı geçinen ama sünneti inkar edenler zındıktırlar kardeşler.
Adam mesela diyor ki bakın hadisleri ortadan kaldırırsanız, sünneti ortadan kaldırırsanız, işte Bakara suresindeki hani 222-223. Ayetler var ya, hani sana kadınların hayız halinden soruyorlar, o bir ezadır. İşte kadınların o hallerinde onlardan uzak durun diyor ya hani. Diyor ki efendim diyor, hayızlı kadın da namazını kılabilir, orucunu tutabilir diyorlar. Çünkü Allahu Teala Celle Celaluhu namaz kılın diyor, bunda hayızlı kadın da dahildir. Hiç ayırmamış diyor. Hayızlı kadınla ancak cinsi münasebet yapılamayacağını Allah söylüyor diyor. Sadece hayızlıyken cinsi münasebet yapamazsınız ama kadın diyor hayızlıyken oruç da tutabilir, namaz da kılabilir, Kur'an da okuyabilir diyorlar şu anda. Niye? Çünkü sünneti ortadan kaldırdılar değil mi? Halbuki sünnete baktığımızda hayızlı kadın cünüp, Kur'an okuyamaz, namaz kılamaz, tavaf edemez diyor Cenab-ı Peygamber. Başka biraz önce okuduğum Cuma ayetini delil getirerek diyor ki orada Allah buyuruyor ki ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lissalati min yevmil cum'ati fes'av ila zikrillahi ve zerul bey. Yani ey iman edenler, cuma vakti zikre çağrıldığınız zaman hemen koşun, zikre koşun ve alışverişi bırakın diyor. Buna kadın da dahil, erkek de dahildir. Öyleyse kadınlara da cuma namazı farzdır diyorlar. Niye? Peygamberi ekart ettiler. Halbuki Peygamberimiz kadınlara, çocuklara ve delilere, hür olmayanlara cuma namazı farz değildir diyor değil mi? Peygamber diyor bunu. Şimdi bu aklı evvellerin yolundan gitsek, misal Allah korusun, onlar gibi dense, bakın ne olur kardeşler. Kadınlara da cuma namazının farz olduğunu kabul edelim. Kadınların hepsi camiye gitmek mecburiyetinde değil mi cuma namazını kılma? Akıl baliğ olduktan sonra hepsinin cumaya kılmaya gitmesi lazım değil mi? Peki kadının 1 yaşında çocuğu var evde, 3 yaşında çocuğu var, 5 yaşında çocuğu var. Kime bırakıp gidecek? Diyecek ki ebesine bıraksın. Ebesine de cuma namazı farz. Kreşlere bıraksın. Kreşteki kadına da cuma namazı farz. Kime bırakacak o şeyi? Evine bırakıp gitsin. O zaman çocuklar birbirini öldürürse, bıçaklarsa ne yapacak? Çocuk bir zehir içerse ne yapacak? Sokağa çıkar arabanın altında kalırsa ne olacak? Efendim çocukları camiye götürsünler. O zaman orası neye benzer? Namaz kılabilirler mi o kadar çocuğun içinde? Görüyor musunuz insanları ne hale getiriyorlar? Yani bu dini curcunaya çevirmek istiyorlar. Bu dinde bir kargaşalık yapmak istiyorlar. İnsanları tam tersine cumaya yönlendirmek değil, cumadan soğutmaktır bunların amacı. Esasında bunların cuma diye bir dertleri de yok ha, bunu iddia edenlerin. Namaz diye bir dertleri de yoktur. Böyle bir dertleri de yoktur. Ama hep Müslümanların dini ibadetleriyle uğraşırlar bunlar. Senenin 12 ayının, yani işte Kurban Bayramı 3 gün olarak kabul edersek, hani kurban kesme günlerini sayarak 3 gününü çıkarırsanız, 365 günün 3 gününü çıkarırsanız 362 gün et zıkkımlanıyorlar. Kasaplardan gidip gidip et alıyorlar. Bunu diyenlerin işte masalarını çekmişler. Yemek yiyenin her tarafta et dolu. Ama şeye gelince hayvan katliamı diyorlar. Ya kasaplardaki ne o zaman? Niye kasaplara kesmeyin, hayvan katlediyorsunuz demiyorlar?
O kasaplar her gün et kesiyor. Mezbahaneler her gün et kesiyor değil mi? Siz duydunuz mu bunların hiç mezbahanelerde hayvan kesilmesin, et yenilmesin dediklerini hiç duydunuz mu? Ama Kurban Bayramı'na gelince diyorlar ki efendim hayvan katliamı. Bunların amacı dediğim gibi kardeşler bir şeye karşı çıkmak değil, dine karşı çıkmaktır. İslam'a karşı çıkmaktır bunların amacı. Dolayısıyla kardeşlerim, Müslümanlar bu sünnet düşmanlarını iyi tanımak mecburiyetindedirler. Yani biz Kur'an'a inanırız derken Müslüman zannediyor ki lan bu adamlar Kur'an'a bağlı. Yani onlar öyle dediği zaman Müslümanları avlıyorlar, keklik gibi avlıyorlar.